Sürüş Akademisi'nde eğitimlerini tamamladıklarına göre şimdi buradan araç kiralayacaklar ve buradaki araçları Rüya ve Efe kullanmaya başlayacaklar birazdan. Heyecanla bekliyorum. Çok güzel bir şey ya. Bakalım. Efe, şimdi gerçekten kullanacaksınız öyle mi? Hazır mısın? Benzinini al ve yola çık. Nereden? Opet'ten mi alıyorsunuz benzini? Hadi bakalım. Anneciğim, ehliyet aldın mı? Tebrik ederim. Hadi yürüyün bakalım. Arabalar burada. Bizimkiler nerede? Ta orada. Girişi nerede ya buranın? Dönüyoruz, dönüyoruz, bulamadık. Dur şimdi buluruz. Ha, giriş buradanmış nihayet. Evet, önce ehliyetini gösteriyor araba kullanması için. Tamam, ben alıyorum anneciğim. Sen arabanı rahat rahat kullanabilirsin. Galiba renk konusunda çok memnun olmadı Rüya. Galiba kırmızı istiyordu ama olsun, mavi de çok güzel bence. Ve Rüya gidiyor. Ay vallahi gidiyor. Sağa çevirmen lazım Rüya. Çevir çevir anneciğim sağa. Evet. Evet. Rüya sola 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 anneciğim, sola çevirmelisin. Şimdi sağ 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 anneciğim, evet. Gaza bas gaza bas gaza bas, sağ sağ sağ. Rampaya çıkamadın Rüya. Sağ sağ sol sol sol. Ben yanlış yönlendirdim kızı. Hadi bakalım. Evet, şimdi geliyor Rüya bu tarafa doğru. Sola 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 birazcık. Çok kenardan gidiyorsun. Bu taraftan gelmelisin. Gel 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 gel. Aferin, devam et şimdi. Devam devam devam. Gaza bas gaza. Benzinin bitiyor galiba Rüya. Evet, ayağını gazdan çekme anneciğim. Ayağın gazda kalsın. Arkadaşlar. Aa, ne? Bir yerde kaza olmuş galiba. Ambulans gidiyor. Rüya, ayağını gazdan çekme, tamam mı anneciğim? Bas bas bas. Hadi bas anneciğim. Birazcık sola, birazcık bana doğru, şimdi sağa. Yavaş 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 yavaş. Evet, işte böyle. Evet Rüya, başardın. Çok iyi gidiyorsun. İlk başta kaza yapmıştın birkaç kere. Ama şimdi oldukça iyi. Gaza sakın bırakma. Devam devam devam. Bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu arada bir tane de kurye geldi yanıma. Rüya, benzin mi alacaksın? Nereye gidiyorsun? Sıra Efe'de artık. Rüya, araba kullanmak keyifli mi? Hadi gel bakalım. Gel gel birazcık daha. Anneciğim, yeşil ışık yanıyor ama sen bence burada dur çünkü burası bir yaya yolu. Hadi gel anneciğim. Efe de kullansın arabasını. Efe, sıra sende. Geç bakalım. Şimdiden iyi eğlenceler. Rüya nasıldı anneciğim? Güzel miydi? Gerçek araba kullanmak sert miydi? Az mıydı? Allah Allah.
Ama anneciğim bu gerçek araba değil ki, birazcık yavaş gidiyor. Ama bence oldukça iyiydin. İlk başta birazcık kaza yaptın ama sonra çok başarılıydın. Çak bakalım. Aferin sana. Seninle gurur duyuyorum anneciğim. Arkadaşlar.
Eğitimlerim olduğu için.
Evet, eğitimlerini hallettiğin için. Arkadaşlar siz de buraya gelip buradaki araçlara...
Eğitimlerim var.
Ne eğitimi? Ha, daha önceden mi? Evet anneciğim, haklısın. Arkadaşlar siz daha böyle bir yere gelip araba kullanmak ister miydiniz? Yorumlara yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.